Ne düşürdün? Köpek balığı mı?
Yok, lüferin büyüğü.
Selamünaleyküm.
Böyle.
Lüferin büyüğünü düşürmüş ustamız.
Ha, şöyle bak.
Geçmiş olsun. Bir dahakine düşürme. Bir dahakine düşürme. Lazım o. Karada lazım o. Kolay gelsin, rast gelsin. Bir tane dede düşürmüş. Selamünaleyküm. Çekebildin mi?
Çekmeye çalışıyoruz ya.
Almadın mı hiç?
Canlı yayında mısın?
Yok. Videoda.
Ha.
Almadın mı hiç? Aldım, biliyorum, oradan haberini alıyorum. Üç tane buradan var. Toplam dört tane, iki tane düşüren var. Sarı kanat. Bugün bir tane de gündüz palamut canlı yeme alındı. Durumlar bu şekilde. Azap kapıdayız. Bakalım palamut ne alacağız? Bugün Emir Usta bugün bir tane palamut almış. Onu göreceğiz. Dün akşam rüzgar fırtınadan sonra canlı canlı ilk palamutumuz. Bugünün siftahı. Emir Usta'mız orada. Palamutu burada. Usta afiyet olsun, rast gelsin. Yılın iki bin yirmi beşin ilk siftahını çekti en sonunda. Kolay gelsin. Canlı canlı. Sinan Usta, krallık gitti. Daha krallar yeni yeni son balığı çekti bugün. Hayırlı olsun, rast gelsin.